Uygurlar, şehir hayatına geçen ilk Türk devleti olmasının yanında tarih, sanat ve kültürel yönlerden büyük bir medeniyet kurmuş ve günümüze kadar varlıklarını devam ettirmişlerdir. Uygurlar, kadim Türk tarihinin önemli parçalarından biri olan ve Türklerin en eski topluluklarından olan Töleslerin bir boyudur. Türk tarihine sayısız kitabe, yazıt ve kültürel eserler bırakan Uygurlar, yerleşik hayata geçerek yegane geçim kaynağı olarak tarım ve ticareti seçen ilk Türk topluluğu olmuştur. Uygurlar telaffuzunun kelime kökenlerinin oy-gur hecelerinin birleşiminden meydana geldiği düşünülmektedir. Oy, uymak ve birleşmek, ittifak etmek anlamında kullanılır. Uygurlara Çin kaynaklarında yüksek tekerlekli arabalılar ifadesiyle rastlıyoruz. Türk kitabelerinde ise dokuz Oğuzlar olarak ifade edilmektedirler. Dokuz Oğuzlar ibaresi, dokuz ayrı Oğuz boyunun bir araya gelerek oluşturdukları federasyonla güçlerini birleştirmesiyle ortaya çıkmış bir ünvandır. Uygurların ana yurtlarının Orhun ve Selenga vadileri olduğu tespit edilmiştir. Varlıklarını Büyük Hun İmparatorluğu döneminden beri bu bölgede idame ettiren Uygurlar, çoğu zaman derebeyliği şeklinde kabileler olarak yönetilmiş, kimi zaman kabileler federasyonlarla birleşerek ortak kültürü paylaşmış ve gerek Çin gerekse bölgedeki diğer bölgesel güçlere karşı kendilerini korumuşlardır. Devlet kurmadan önce Uygurlar. Uygurların Çin ile politik ilişkileri Uygur devletini kurmadan önce başladı. altı yüz kırk altı yılında Çin, bölgedeki Göktürk hakimiyetine karşı Uygurları destekleyerek Türk birliğinin zayıflamasını amaçlıyordu. Büyük Göktürk Devleti'nin bölünmesinden sonra Batı Göktürklerinin hakimiyetlerini kaybetmeye başlamasıyla tekrar beylik sistemine geri dönen Uygurların başında Tumitu bulunuyordu. Tumitu'nun Çin'den aldığı destekle kendisini İlteber unvanı ile Kaan ilan etmesiyle Uygurlar ilk devlet kurma teşebbüslerini gerçekleştirmiş oldular. Tumitu kısa bir süreliğine ve Çin'in boyunduruğu altında ilk devletini kurmuş olsa da bu teşebbüs başarıyla sonuçlanamadı. Zira Tumitu devletini kurmak için Çin'i kullanmıştı. Çin politikalarını gerçekleştiremeyeceği bir hakan istemiyordu. Çin altı yüz kırk sekiz yılında muhtelif entrikalar ile Tumitu'yu öldürdü ve yerine Tumitu'nun oğlu Pojon geçmesine rağmen Holu adında kukla bir kağanı on okların başında kağan olarak tayin etti.
Hojon bu durum karşısında saf dışı kaldı ve babası Tumitu'nun kurduğu kağanlığın başka bir kağanlığın boyunduruğu altına girmesini kabullenemedi. Bunun üzerine altı yüz elli altı yılında Holo'yu öldürerek Çin'in üzerine yürüdü ve Taşkent yakınlarına kadar ulaştı. Daha fazla ilerleyemese de Uygurların Çin için kolay lokma olmadığını ve rüştünü ispat etmiş oldu. altı yüz seksen yılına gelindiğinde Asya'daki Türk Birliği yeniden kuruluyordu. Göktürk Devleti'nin altı yüz elli yedide tamamen yıkılmasıyla Çin boyunduruğuna giren ve Türklerin yirmi üç yıl süren Çin esareti altı yüz seksen yılında ortaya çıkan ikinci Göktürk Devleti ile Türk dünyası olarak kabuk değiştirmeye başlamıştı. Uygurlar kimi zaman beylik, kimi zaman kağanlık denemeleriyle kendi yönetimleri altında yaşamaya devam etmekteyken ortaya çıkan ikinci Türk Birliği ile tekrar Göktürklere bağlanmak zorunda kaldılar. Uygurların kendi yönetimlerinde ısrar etmelerinden dolayı bu ilhak teşebbüsleri mücadele ve savaşlarla gerçekleşmiştir. otuz beş yıl boyunca Göktürk hakimiyeti altında kalan Uygurlar, Göktürklerin zaman içerisinde güç kaybetmesiyle isyan ederek yedi yüz on altı yılında tekrar kendi yönetimlerini oluşturdular. Bu ayrılıktan sonra Göktürklerin giderek zayıflaması ve Göktürklere bağlı olan diğer güçlü kavimler olan Basmıl ve Karlukların da kendilerine katılmasıyla güç kazandılar. Ancak Göktürk Kağan'ı Ozmuş, dokuz Oğuzlar olarak adlandırılan Uygur topluluklarını tekrar Göktürk Birliği içerisine almak için ordusunun başında Uygurların üzerine yürüdü. Bu savaşta galip gelen Uygurlar Ozmuş'u mağlup ederek savaş meydanında öldürmüştür. Türk Tarihi kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler dileriz.